Hepinize merhaba. Disney Channel Mucize'nin altıncı sezon fragmanını yayımladı. Peki nasıl gözüküyor? Fanların tepkisine ve fragman analizine bakacağız. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın lütfen. O halde videoya geçelim. Fragmanın başında daha önceden de gördüğümüz Uğur Böceği'nin bulunduğu sahneyi görüyoruz. Bence Uğur Böceği'ne yetişkin görünümünü vermeyi başarmışlar. Daha büyük gözüküyor önceki sezonlara göre. Daha sonra elinde mikrofon tutup konuşma yapan bir süper kötüyü görüyoruz. Kim olduğu tam olarak belli değil ama ben kendisini biraz Marinette'in büyük annesine benzettim. Daha sonra Uğur Böceği'ni uzay güçlerini kullanırken görüyoruz. Renkleri biraz garip durdu bana göre. Biraz abartılı olmuş gibi. Daha çok bir oyun karakterine benziyor. Zaten fragmanı paylaştığımda çoğu kişi bir diziden daha çok oyuna benzediğini dile getirmişti. Daha sonra Uğur Böceği'ni bilirsin yazısını görüyoruz. Ardından Kara Kedi'yi bilirsin yazısını görüyoruz. Ardından Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi yan yana görüyoruz. Daha sonra Carapace, Rena Rouge, Uğur Böceği ve Kara Kedi'yi görüyoruz. Gerçekten de bu sahneler bir oyundan fırlamış gibi gözüküyor. Ardından Sabrina mucizesini Uğur Böceği'ne teslim etmek istiyor. Ancak Uğur Böceği senin iyi biri olduğunu biliyorum deyip mucizeyi almıyor ve Sabrina'nın dönüştüğünü görüyoruz. Bir sonraki sahnede Carapace ve Rena Rouge var. Ardından garip çizimli fillerin Uğur Böceği ve arkadaşlarına doğru fırlatılışını izliyoruz. Ardından Chrysalis sahnesini görüyoruz. Daha sonra Max'i görüyoruz. Hemen sonra Akuma sahnesini görüyoruz. Ardından arabasının üzerinde uçan Roger Cop'u ve onun peşindeki uzay güçlerini kullanan Kara Kedi'yi görüyoruz. Bu sahnede Uğur Böceği ile Rena Rouge'u yan yana görüyoruz. Bence Rena Rouge'a yetişkin imajını çok güzel vermişler. Gerçekten yetişkin bir süper kahramana benziyor. Ardından Uğur Böceği'nin dövüş sahnesini görüyoruz. Daha sonra Adrien ile Marinette'i sinemada birlikte görüyoruz. Bu sahnede ise Tiki'yi görüyoruz. Bence bayağı garip duruyor Tiki. Birçok kişi önceki fragmanın güzel gözüktüğünü, bu yüzden yeni animasyon tarzına yavaş yavaş alışmaya başladıklarını açıklamıştı. Ancak bu fragmandan sonra tepkiler tekrardan arttı. Animasyon tarzının neden değiştirildiğini hala bilmeyenler için Thomas Astruc'un açıklamasına bakalım. Elimden geldiğince basit olmaya çalışacağım. Yapamıyoruz çünkü kullandığımız yazılımlar artık çalışmıyor. Bu yüzden değişmek zorunda kaldık. Eski animasyonu korumak eşittir serinin sonu. Artık mucize yok. Son. Yani kısacası sorun eskiden kullandıkları animasyon motoruyla ilgili. Yapmak istedikleri şeyleri eskiden kullandıkları Maya adlı animasyon motorunun desteklemediğini, bu yüzden de hem istedikleri şeyleri ortaya çıkarmak hem de daha hızlı olabilmek için Unreal Engine animasyon motoruna geçiş yaptılar. Ve sonuç olarak animasyon tarzı değişti. İki seçenekleri vardı. Ya mucizeyi tamamen bitireceklerdi ya da devam edebilmek için animasyon tarzını değiştireceklerdi. Ama on sene boyunca bu animasyon tarzıyla mucizeyi izledikten sonra bu animasyon tarzına geçiş birçok fanın hoşuna gitmedi. Ve ben de tepkileri anlayabiliyorum çünkü biz mucizeyi bu şekilde tanıdık ve bu animasyon tarzına alışmak uzun sürecek gibi. Peki ne zaman yayımlanmaya başlayacak? yirmi beş Ocak'ta altıncı sezonun ikinci bölümü olan The Illustrator ile yayımlanmaya başlayacak. Ardından bir Şubat'ta üçüncü bölüm, sekiz Şubat'ta dördüncü bölüm, on beş Şubat'ta beşinci bölüm ve yirmi iki Şubat'ta birinci bölüm yayımlanacak. Yani her hafta bir bölüm izleyeceğiz gibi gözüküyor.
Evet, videomuz buraya kadardı. Yeni fragman ile ilgili fikirlerinizi yorumlara yazmayı, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın lütfen. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.